Merhaba sevgili arkadaş. Bugün sizlerle beraber Stick War Legacy sandık hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce Play Games hesabınız açık olacak. Az önce gördüğünüz gibi şu üst tarafta çıkan hesap o açık olmalı. Arkadaşlar şu anda ben 40 sandık yaptım. Arkadaşlar şöyle oynaya basıyoruz. Şuradan misyonlara gidiyoruz. Şuradan arkadaşlar alta gidiyoruz. Böyle arkadaşlar burada böyle sandık alabiliyoruz. Böyle aşağıdan da alalım. Arkadaşlar burada da var. Alta da iniyoruz. Arkadaşlar bakın şu ağacı görüyor musunuz? Buna tıklayın. Buradan da alalım. Alta inelim. Ve arkadaşlar burada da var. Buradan da alalım. Arkadaşlar yaptık. Şu anda arkadaşlar normalde senin 20 sandığınız var. Ama benim şu anda bu kadar sandığım çıktı. Şimdi misyonlara giriyoruz. Ama arkadaşlar alta inip şöyle bastığınızda olmuyor. Şimdi arkadaşlar bunun taktiğini göstereceğim. Arkadaşlar oyundan çıkıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi Stick War Legacy oyunumuzun üstüne basıyoruz. Uygulama bilgisine basıyoruz. Biraz bekliyoruz. Sonra arkadaşlar verileri temizleye basıyoruz. İlk önce ön belleğini temizliyoruz oyunun. Ondan sonra tüm verilerini temizliyoruz. Ondan sonra şöyle yana basıyoruz. Ve oyunumuza giriyoruz. Evet arkadaşlar burada bakın bu geldi. Merhaba Slender Mole geldi. Arkadaşlar işte bu geldiği için olur. Bakın şu anda ne misyonlara giremiyoruz. Ama siz bunu yaptığınız için misyonlara girdiğinizde misyonlar açılıyor. Arkadaşlar ondan önce size bir şey göstereyim. Bakın 60 sandığımız geri geliyor. Şimdi misyonlara gidelim. Ve arkadaşlar bakın. Hala sandıklarımızı alabiliyoruz.
Arkadaşlar çok güzel. Böyle sandık alıp oyunu tamamlayabiliyoruz. Bak arkadaşlar, bu taktiği deneyerek yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar şimdi sandıklarımıza bakalım. Arkadaşlar bir sürü şey geliyor. Arkadaşlar ve siz böyle uzun uzun yaparsanız bu sefer de artık size daha güzel şeyler gelir. Mesela bana bir kere 700 elmas gelmişti. Evet, 700. Bakın arkadaşlar geldi. Böyle arkadaşlar kendimizi güçlendirebiliyoruz. Ve arkadaşlar paramıza bakalım. Arkadaşlar böyle istediğimiz kadar alabiliyoruz. Kostümlere bakalım. Bunda bu var. Bunda bu var. Arkadaşlar bunda buz var. Evet, evet. Arkadaşlar bakın burada da bu var. Böyle klasik var. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar şu devleri biliyorsunuz değil mi? Böyle vurabiliyor. Arkadaşlar aslında bunlar deprem yeteneği de varmış. Arkadaşlar böyle ayağıyla yere vuruyor ve yer kırılıyor. Arkadaşlar bunun için bakın normalde olmaz. Sadece bakın klasik dev görünümü yazıyor. Ama şu yanındaki 100 TL'liğe girelim ve bakın ne yazıyor? İnşa serisi atışı Ve arkadaşlar altının deprem yeteneği, bu yeri sarsar. Arkadaşlar bu video umarım işinize yaramıştır. Arkadaşlar olduysa lütfen emeğime yazık o arkadaşlar. Ondan şuradan bir like atabilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Lütfen beni kırmayın. Hoşçakalın.